Evet arkadaşlar, bugün Xiaomi 8 Lite telefonumuzu nereden almışık? Nereydi?
MN.
Doğu Bank. MNG kargoyla Doğu Bank'tan geldi. Telefonumuz daha şeyini açmadık. Şimdi evet, yeni açıyoruz.
1.
Bakalım nasıl bir telefon. Xiaomi telefonları çok seviyordum. İlk defa Xiaomi telefon kullanacağım. Hep Samsung kullandım. Böyle bir kağıt çıktı. Ne olduğuna sonra bakar. Detay elektronik göndermiş. Adıma fatura herhalde bu ya. Fatura. Evet, faturamızın detayı. Telefon aslında 1677.90 kuruşumuş. 97. KDV hesaplanan KDV %18, 302 lirada KDV tutmuş. 1980 liraya mal olmuş bize gelişi. Ödenecek tutar 1980 lira diyor. Bu faturamız. 5 lirada kargo, 6 liraya yakında kargoyla beraber şey yaptık. Telefonumuzu 1900 liraya mal ettik. 1890 1980 diyorlar. Aslında 1890'a 97'ye aldık. 1897'ye aldık. 1900'e mal oldu bize. 1903 liraya filan. Ama bu böyle yazmış faturada. Evet. Güzelce patlak laylonlara sarılmış. Evet, burada yine detay servis, güncel servis noktaları, Delta Servis.com, Delta garantili adresinden sorun. Evet. Kutumuz açık değil. Orijinal ambalajıyla Mi8 Lite. Ondan sonra burada böyle bir Delta servisi şeyiyle beraber şurada da bilgiler mi yazıyor? Türkçe 123 bilmem ne EFS PFS bir şeyler yazıyor. Şöyle zoomlasana parmağını vurup da. Hı. Tamam. Şimdi kutumuzu açalım. Şöyle şuradan açalım. Jelatinini yırtarak.
Evet. Şu neymiş? Garanti. He, bu garanti, şu fatura. Tamam, bu garanti belgesi Delta'nın. Şu faturası. Şu ne? Bu da kullanım kılavuzu. Kitapçığı. Evet. Şimdi telefonumuzu şöyle kutusunu açtık. Şurası boş. Şuraya bakalım. Şuradan açılıyor. Ne çıkacak? Evet. Her Xiaomi telefonda olduğu gibi başka bir şey. Ha, burada daha şey varmış. Type-C dönüştürücü şey için, kulaklık için Type-C dönüştürücü ve iğnesi bu şeyin içinde. Bunu bırakalım. Yine burada bir kitapçık gibi bir şey var. Bunu da şöyle atalım. Burada da yine neyse ama çok kitapçığı varmış ha. Bunlar herhalde Çince mi? Ya İngilizce mi? Tam belli olmuyor. Çok da önemli değil. Evet, kılıf siyah, şeffaf bir kılıf, yumuşak. İyi. Yani kılıf güzel olması gereken şey. Evet. Telefonumuz siyah. Mavisini maalesef bulamadık. Siyah da güzel ama mavi veya mor daha güzel oluyordu. Ama onlar fiyat farkı var onlarda herhalde. Telefonu şuraya bırakayım. Şarj şeyi kaç watt yazdığını göremiyorum. Kaç yazıyor? Tamam, neyse, önemli değil ya.
Oraları kes.
Hızlı şarj. Şu da kablosu. Kablosu da kaliteli. Kalın bir kablo. Başka da bir şey yok. Telefonumuzu açalım. Telefon şık bir telefon, güzel. Bundan önceki telefonum S8 Plus'tı. Çentikli ekran olduğu için ve Samsung'dan da artık usandığım için ve epeydir de takip ettiğim Mi, Xiaomi telefonlarını takip ediyorum ve mükemmel olduğunu bildiğim için bir de Xiaomi tecrübesi yaşayayım, Xiaomi alayım dedim. Huawei ile bunun arasında kaldım, Huawei mi Xiaomi mi diye. En sonunda Xiaomi'yi tercih ettim. Çünkü Xiaomi gerçekten çok şeyler sunuyor müşterisine.
Bu arada bunu çektiğimiz şu anki kamera kaydını aldığımızda Redmi 4X Xiaomi'nin yine. Nerede Türkiye? Allah Allah. Demin Türkiye'yi seçtik, yine mi Türkiye istiyor anlamadım. T, evet T. Tunus, Türkiye. Ha? Ne yapacak? İleri demeyecek mi?
Hı hı.
Dedik demin. Ha. A ekle diyor. Şu an için A yok, atla diyoruz. Şart ve koşulları kabul ettik. Atla diyoruz. Sim kart takın. Hele sonra takarız. Atla. Evet. Burada da her şey açık. Kabul. Parmak izi. Yalnızca ekranı kilidi. Geç. Geç. Evet. Varsayılan. Tamam. Geç. Kurulum tamamlandı. Evet. Evet. Telefonumuz açıldı. Geniş detaylı inceleme. Ben herkes gibi özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Yani incelemeye bakıyorum. İşte kamerası şu, pikseli şu. Zaten onları herkes biliyor. Ben bunun esas menülerinde ne kolaylıklar var, öbür telefonlarla ne farklılıkları var. Onları biraz bir iki gün menülerinde ne gibi ayarlar var, detaylı incelemeler nasıl kullanılır, öbürlerinden, öbür telefonlardan farklılıkları, iyilikleri, iyi yönleri, kötü yönleri ne? Bunları Samsung'la kıyaslayarak size bilgi vereceğim inşallah. Hoşça kalın.